Yanımda yoksun eğer, bu kalbi neyleyim? Kız kulesi yoksa eğer, İstanbul neylesin? Nefesim kesik, yüzüm iyice soldu tanem. Geleceğin gün yakınsa artık gel. Dizlerim çöktü, güneş iyice başımda. Kalbi eritmez inan sıcaklığının dışında. Haziran yağmuruyla tanem indi dünyama. Sel oldun yarenim, dolup taştın kalbime. Yaklaş istedim sadece, tenine dokunmak. Huzuru bulurum senle, bilmem bırakmak. Kapattım gözlerimi, görmekte istemiyorum bendeki değerini. Terazi bile ölçemiyor. Yeter be sevdiğim, ben de usandım her ayrılık sonunda. Var mı bunalım, sen beni sevmesen de. Üstüne düştüm hep, çok yoruldum be kadın. Biraz soluklanalım. Senden başka hiç kimseye aşık olmadım. Ne yapsam ne etsem de gözüm yaşla dolmadı. Kimse görmedi ve kimse hissetmez inan seni benden başka. Kimse affetmez. Sessiz ve sedasız durduğuma bakma. Eskiler hep akıldadır, bunu da unutma. Ben de kimsenin istediği biri olmasam da bari senle kurulu hayallerime dokunma. Göremedim gerçeği, hayatımız yalandan, kahpelerle kurulu hep büyük bir fragman. Şaşkınlığa uğradık Haziran yağmurundan. Belki sen de memnun değilsindir bu durumdan. Bıktım hayattan hep, her tarafta sahte yüzler. Bir kere gel be canım, bu kalp seni özler. Bugünü bilmem, yarın meçhul ama senden başka kimseyi görmez oldu bu gözler.